Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapıyoruz. Slime'ımızı çıkartıyoruz. Hadi bir şeyler yapalım biraz. İlk bu renkle başlıyoruz. Hadi yapalım. Siz heyecanlı mısınız? Heyecan, heyecanlı. Birinci gözü yaptık. İkinci gözü yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu kim biliyor musunuz? Bir tane Mickey Mouse kız var. Onun erkekin arkadaşı. Neydi onun ismi?
Minnie Mouse.
Aa, bu erkek erkek. Kız.
Mickey Mouse erkek, Minnie Mouse kız.
Mickey Mouse bu ismi. Sonic'e benziyor ama Sonic gibi bilmiyorum. <laughs> Hadi arkadaşlar başka bir slime'a geçelim. Koyalım şunu bir.
İşte bu rengimizi aldık. Pembeye geçeriz sonra. Evet, bu rengimizi aldık. Ve başka bir şey yapalım. Ben Sonic yapmayı bilmiyorum. Slime'a. Sonic'e benzedi ama saçı nasıl oluyor bilmiyorum. Hadi şimdi kız olanı yapalım. Yani arkadaş, bir tane arkadaş Minnie Mouse yapalım. Yani Mickey Mouse. Anne, er, erkeklerin ismi Mickey Mouse mıydı? Tamam. Şimdi kız olanı yapalım. Ama pembe. Pembeyi biliyorum ama bunları nasıl hatırlayacağım bilmiyorum. İşte bu rengimiz pembe. Siz slime'ları seviyorsanız babanızdan isteyin. Hadi yapalım kızı.
Evet arkadaşlar. Bu sence güzel oluyor. Mickey Mouse istediğiniz için sizin dediklerinizi yaparım. O yüzden video çekiyoruz. Ay şuraya yapışmış şuraya. İşte kız olanı yaptık. Anne. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.